Babaları sağ olanlara sesleniyorum. Toprak bir gün babanızı elinizden alacak. Dünyalara sığdıramadığınız babanızı bir tahta kutusunun içerisine, adı tabut olan bir kutunun içine sığdıracaksınız. Gecenin bir yarısı bir ambulans çalacak kapınızı. Belki bir jandarma, belki bir polis, belki bir akrabanızın telefonu. Baban öldü diyecek. Heyhat edeceksin, feryat edeceksin, isyan edeceksin belki ama çabasız, faydasız, biçare. Bütün bir dünyaları harcamak isteyeceksin bir gün öncesine dönebilmek için. Buraya gelen geri dönemez diyecek gök semaları. Belki babanı kırdığın günler için üzüleceksin. Ama nafile. Birkaç gün ağlayacaksın, sızlayacaksın kabrinde belki. Eve döndüğünde o buz kesilen evin içerisindeki çınarsızlığın, babasızlığın, gölgesizliğin ne olduğunu anlayacaksın. Gelin daha vakti varken babanızı sağ olanlara sesleniyorum. Daha vakti varken babanızın, annenizin kıymetini bilin. Bir gün şu kabristanların taşlarının üzerinde anne babanızın ismi yazacak. Bütün bir dünyayı harcasanız bir daha dokunamayacaksınız onlara. Bütün bir dünyayı harcasanız, bütün bir ömrünü harcasanız bir daha geri getiremeyeceksiniz onları. Gelin bugünden itibaren babanız sağken, yaşıyorken kıymetini bilin. Ve o sevgiyi, o kıymeti bir güne sığdırmayın. Allah'a yemin ederim. Keşke babam sağ olsaydı da bütün bir ömrümü, bütün bir varlığımı, bütün bir benliğimi babamın dizinin dibinde geçirmiş olsaydım. Bütün bir dünyaları harcasam bir daha geri gelemeyecek. Anne babaları sağ olanlar, babanızın, annenizin kıymetini çok iyi bilin. Çünkü bir gün bir mezar taşının üzerinde, görmüş olduğunuz mezar taşlarının üzerinde, soğuk ve buzlu taşın üzerinde annenizin, babanızın ismi yazacak. Dokunmak isteyeceksiniz ancak ama soğuk buzlu taşın ötesine gidemeyeceksiniz. Koklamak isteyeceksiniz belki ama toprağından başka bir şeye dokunamayacaksınız. Kokusunu alamayacaksınız. Gelin daha vakti varken kıymetini bilin. Çünkü anne baba duası Allah'ın rızasıdır. Anne baba bedduası Allah'ın azabıdır. Anne babaları sağ olanlara sesleniyorum. Annenize babanıza olan sevginizi sadece bir güne sığdırmayın. Çünkü Allah bir günden bahsetmiyor. Bir ömür boyu itaat etmemizi emrediyor. Saygı göstermemizi emrediyor. Anne babaya sesini yükseltme diyor.
Of bile demiyor, deme diyor Kur'an-ı Kerim İsra suresi yirmi üçüncü ayet. Anne babaları sağ olanlar, annenizin babanızın kıymetini çok iyi bilin. Ansızın bir gün toprak elinizden alacak ve bütün dünya, bütün bir dünyayı harcasanız bile bir daha onu geri getiremeyeceksiniz. Allah'a emanet olun.